Milliyetçilik nedir? Milliyetçilik, milletimizi sevmektir. Vatanımızı sevmektir. Devletimize sadakatle bağlı olmaktır. Yani milletimizin çıkarlarını birinci planda tutarak ona göre programımızı hazırladık. Ona göre milletimizi kalkındırmak, ileri götürmek, ona yönelen tehlikelere karşı korumak, haklarını kimseye çiğnetmemek başlıca gayemizdir. Milliyetçiliğimizin anlamı budur. Irkçılığı reddeden bir milliyetçilik anlayışımız var. Bizim milliyetçilik anlayışımız kültürü, milli kültürü esas alan bir milliyetçilik anlayışıdır. Milliyetçimizin temel kaynaklarının başta geleni İslam imanı, İslam ahlak ve faziletiyle Türklük şuuru, Türk milletine karşı beslenen derin duygu, derin sevgidir. Artık bugün siz de milletimiz de bizim kendi menfaatini düşünmeyen deliler olduğumuzu biliyor. Biz bu bakımdan vatan için, millet için, memleket için her fedakarlığı göze alan bir deliler topluluğuz ama deliliğimizden çok...
Susuz kaldı bağım, kurudu toprağım.
Milliyetçi hareketin banisi, Türk dünyasının lideri, büyük devlet adamı, Başbuğumuz Alparslan Türkeş'le gerçek sevdasına, büyük sevdasına yolculuğa.
Susuz kaldı bağım, kurudu toprak.
O, koca bir ömrü o büyük ufka doğru koşarak geçirmişti.
Ben güle yanarım, gülene var ki, gülene var.
Ve o aylardan Nisan'dı. Yer demir, gök bakırdı sanki. Buz gibi bir hava kaplamıştı ortalığı. Toprak çatayazdan çatlamıştı. Semalar delinmiş gibiydi. Rahmet gözyaşları sessiz bir hıçkırık taşıyordu. Yeşil morarmış, duadaydı. Ve milyonlarca ülkücü yüreklerine dayanılmaz bir sızı yükleyip koymuştu. Üstümüzde süzülen ışık kanatlı şahin hangi ufku seçecek için? O sonsuz ufuklara doğru giden güneşin ardından akıyor, akıyor, akıyor. Nice sonsuz ufuklara doğan güneşti o. Bir alevdi, bir ummandı, deryaydı. Yiğitti, yürekliydi, sevdalıydı. İnsandı, duyguluydu, vefalıydı. O bir devlet adamıydı, yüzyıla damga vuran. O milli bir kahramandı, ardında milyonlarca ordu bırakan. Türk milletinin umudu, milyonların başbuğuydu. Dünyada eşi görülmeyen bir ihtişam vardı o gün Ankara'da.
Bugüne kadar hiçbir heykeltıraşın resmedemediği bir insan seli. Hiçbir edibin dile getiremediği bir manzara. Milyonlarca insan gözyaşıyla duadaydı. O kahredici tipi bile engel olamamıştı kurban olması insanların yürek koyuşuna. Abdest suları, toprak seccadeydi. Kar beyazı yüreklerin yangınını karlar bile söndüremedi de su kapladı Ankara semanı. Gözyaşlarına gıpta etti yağmurlar. Melekleri kıskandırdı göğe yükselen Fatihalar. Ve bakır renkli toprakta milyonlarca kar çiçeği açtı kar beyazı renkli. Gül yüzlüler, ceylan gözlüler, ülkeye gönüllüler çat ayaza meydan okudu meydanlarda. İkindi havasının ağırlığında zamanın kelepçelerine sevda yüklemişlerdi. Kalbe akıtılan saklı bir gözyaşı misali umut koymuşlardı geleceğe. Sensizliğin sessizliğiyle haykırıp gözyaşlarına yüklemişlerdi çığlıklarını. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden yiğit, her biri bir başka aydınlık. Karanlığa uzanmış ışık gibiler. Duygu saatlerinde yazılmış şiir misali. Hoyrat gibi ama uysal, boran gibi ama yağmur bereketinde, tarih gibi ama yarından daha taze. Onlar son yolculuğa uğurladıkları başbuğun arslanlarıydı. Bu milletin gülleriydi ve kara sevdanın ülkücüleriydi. Mevsim onlara dönüyor, ufuk onları çağırıyordu ve onlar yemin ediyordu sanki o gün üstüne. Başbuğlarına layık olacaklardı. Ülkücü hareket kimliğini yitirdiği başbuğuyla bulmuştu. Engin bir kültürü, 5000 yıllık devlet geleneği vardı. Vizyonu ve misyonu da vardı ama onlar zoru severdi. Şansı şanssızlığı gibi görünüyordu. Bu hareketin her ferdi yetkin, her neferi lider vasfıyla yetişmişti. Ama bu davada her nefer bir lider, lider de bir nefer terbiyesi almıştı.
Kurtlar puslu havada, toplandı Ankara'da. Kurtlar puslu havada, toplandı Ankara'da. Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada. Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez.